Selam selam. Ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını biliyorum. Eksen karakter çalışması yapıyorduk. Dedim ki bu videonun YouTube'umda olması gerekiyor. Çünkü kişilerin hayat alanındaki eksen karakterleri o kadar önemli ki. Bizler dünyaya geldiğimizde biliyorsunuz ki annemizin ve babamızın kopyaları şeklinde hayat alanında yaşıyoruz ve ezbere bilgilerle kendi hayatımızı sorgulamadan bu yaşlarımıza kadar geliyoruz. Peki eksen karakter nedir? Eksen karakter örnekleme yaptığımız, hayat alanımıza aldığımız kişilerdir ve düşünsenize elli yaşındasınız, altmış yaşındasınız ve kırk yaşındasınız. Eksen karakterlerinizi bilmiyorsunuz ama size diyorlar ki aynı anneannene benziyorsun. Aynı bir halan vardı ya, kopyası gibisin. Ya da diyorlar ki ya bir öğretmenin vardı, o öğretmenin hareketlerini yapıyorsun ve onun bakış açısıyla bakıyorsun hayata. Ama siz hiçbir zaman o eksen karakterlerini pozitif mi aldınız, negatif mi aldınız, hayatınızda nasıl yansıtma yapıyorsunuz, nasıl örnek model yapıyorsunuz bilmeden hayat alanınıza devam ediyorsunuz. Yani acılarınızın sebebi eksen karakterler olabilir, başarılarınızın sebebi de eksen karakterleriniz olabilir. Onun için eksen karakterlerinizi bu videodan sonra hayat alanınızda bir taramanızı, nereden pozitif rol model, nereden negatif rol model aldığınızı gözden geçirmenizi istiyorum. Çünkü eksen karakterlerin kaderini yaşıyor olabilirsiniz. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarımız şu anda level bir eğitimindeyiz ve ilk defa bilinçaltı okuyan arkadaşlarımız var. Can ailem, ruhsal ailem burada. Her yerden gelmişler. Bu yeteneklerini hem anlamak hem de hayat alanlarında kuantumu yaşatma isteğiyle. Hepimiz bunları yapabiliriz. Ben de özel bir yetenek yok. Aynen e, sizde de özel bir yetenek olmadığı gibi hepimizde tüm bu yetenekler var. Şimdi zaten olma zamanı. Şimdi bu yeteneklerimizi hayat alanımıza alıp kendimize ve hayatımıza ve her şeye ve herkese yansıtma zamanı. Evet, bakın burada da bir Zoom'dan yapacağız eksen karakteri. Zoom'da e, dünyanın her yerinde, özellikle Amerika ve Kanada'nın arkadaşlar var. Ve e, şimdi onlar girecekler, e, eksen karakterleri anlatacaklar ama öncesinde buradaki sevgili Ebru'muzun eksen karakterlerine bakalım. Evet, şimdi kuantum alanda girdin ve sevgili Ebru'muzun eksen karakterine baktığında sen kimsin?
Neslihan Yargıcı.
Yani özellikleri vereceğiz biliyorsunuz. E, buraya biz mikrofon alabilir miyiz? Mikrofon. Şimdi burada bir e, rol model var diyor. Evet. Kimsin? Eksen karakter ölmüş biri olabilir, yaşayan biri olabilir. Tamam mı? Enerjisel de eksen karakter alabiliriz. Birebir hayat alanımızda bir şeyler paylaştığımız kişi de olabilir. Uzakta hiç görmediğimiz, hiç e, merhabalaşmadığımız bir akrabamız dahi eksen karakterimiz olabilir. Evet, sen kimsin ve özelliklerinden başla, tamam mı? Bana şu özelliği var, kendi hayatında da bu özelliği kullanıyor. Şu Şu karakter özelliği var, şu inancı var. Sevgili Ebru'muz da bu hayatında bu karakterin bu özelliğini, bu inancını şu şekilde kullanıyor diye e, anlatmanız gerekiyor. Evet Yasemin.
Nisan Yargıcı.
Gibisin, evet.
Ünlüyüm çok.
Hı hı. Ünlüsün. Kimsin sen? Ve özellikle
Modacı.
modacısın.
Evet. Moda, tasarım.
O zaman çocukluğundaki bir eksen karakterden bahsediyorsun. Kime örnek aldığı birini mi? Evet, bekliyoruz. Hızlı bilgi alabiliriz. Bana güvenin ve bilgileri aktarın lütfen. Saçma dahi olsa.
Çok ünlü, çok ünlüyüm.
Peki orada Ebru'nun yaşı kaç? Eksen karakterini aldığında. Ünlü bir modacıyı eksen karakter olarak aldığını söylüyor. sekiz yaşlarındaymış. Hatırlatalım bir bilinçaltı. Ayaklarımızı açalım lütfen. Evet. Pozitif bir eksen karakter buldu. Neyi, hangi özelliğini alıyor?
Gülüşü.
Gülüşünü alıyor, evet. Burayı bir bekletelim. Buradan bilgi alalım. Evet. Erkek misin? Kimsin sen?
Erkek.
Evet, erkek enerjisi verdi. Çünkü duruşundan anladım. Bakın aslında bir bayan kendisi ama omuzunu şu şekilde hafif şu şekilde dikleştirmiş ve arkaya doğru eğilmiş. Yorgun bir adam enerjisi veriyor. Evet.
Babası.
Evet, babasının hangi özelliğini almış? Bravo. Doğru bilgideyiz. Doğru yerdeyiz. Evet.
Hayattan bıkmış durumda.
Bravo.
Yorgunluk var.
Evet. Şimdi bizler babadan ne alıyorduk arkadaşlar? Güç alıyorduk ve iş protokollerimizi alıyorduk. Yani baba yaratıyorsa mutlaka bu hayatta kız ya da erkek olsun kişi yaratım frekansını kullanıyor. Ama baba yaratmıyorsa tüm gen hesaplarını, mesela baba işçiyse, memursa buradaki kız ya da erkek çocuk babanın memuriyetini ve işini görüp, az para kazancını görüp babam yapamadı ben tüm aile genlerini temizleyeyim deyip ortaya çıkma çabasına girip zor kodunda almış olabilir. Şimdi buradaki bilgiyi almak istiyorum. Babadan ne almış?
Omzunda çok yük var.
Evet, babanın yüklerini almış. Doğru. Onun için mi hani para hırsı yok Ebru'nun?
Olabilir. Aynen.
Evet. Ya buradaki kodu ne peki? Babadan aldığı kod.
Yorgunluk, hayattan bezmişlik.
Bravo, doğru. Bravo, doğru yani. Evet, alalım. Buraya alalım lütfen. Sen kimsin?
Halasıyım.
Ha, halası. Halanız var mı efendim?
Var.
Var. Evet.
Burada acı, da, yalnızlık, daralmışlık var.
Evet. Yalnızlık. Evet, bravo. Terk edilmişlik.
Terk edilmiş, gözlerimin altında acı.
Anlaşılamama. Evet.
Ben kimim?
Kimsin sen? Kimsin?
Annesiyim.
Annesisin. Hı. Ne var annenin?
Boşluk.
Boşluk, evet. Peki bu anne her şeyi beğeniyor mu?
Çok sert. Yok.
Sert. Hiçbir şeyi beğenmiyor. Bakın.
Memnuniyetsiz.
Bravo, bravo.
Tepkili.
Tepkili, evet. Peki kendisi, sevgili Ebru'muz bu özelliklerin hangisini almış ve hangi konuda almış?
Eleştiri.
Eleştiri, bravo. Evet, Ebru da diyor, bazen diyor, bazı kişiler eleştirebiliyor diyor, evet. Neleri beğenmiyor peki? Annesi beğenmiyor ya. O neleri beğenmiyor?
Kendini.
Kendini beğenmiyor değil mi? Evet, Ebru Hanımcığım, ne diyorsunuz bu eksen karakterlerinize?
Hepsi doğru.
Değil mi? Hepsi doğru. Peki daha önce okuma yapabiliyor muydunuz arkadaşlar?
Hayır, hayır.
Hayır, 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 hayır. Ee, tebrikler. Evet, buyurun. Evet, ben e, burada tabii ki şifalandırmasını yapıyorum. Ama göstermiyorum şifalandırmayı. Buraya alalım. Evet. Eksen karakterler. Buyurun. Buyur canım.
Ben yaşlı, yorgun bir kadın.
Yaşlı, yorgun bir ses. Ses duyalım.
Ben yaşlı, yorgunum, çok yorgunum, çok yorgunum.
Süp.
Yoruldum tek başıma.
Sessiz, sessiz.
Benim bağı çocuğu. Bu kadarlık fazla, ben de özgür olmak istiyorum. Daha hareketli olmak istiyorum. Daha.
Yorgun, bıkkın bir kadın var. Kim olabilir bu kadın?
Ben anneannemiyim.
An anneanne, bak ağzından anneanne çıkarken anneanne dedi. Bravo. Peki bu anneanne e, erken yaşta mı ölmüş? Bir hastalık veriyor. İyi bak oraya.
Erken yaşta ölmüş.
Yaşamayı çok tercih etmiyorum.
Anneanneniz öldü mü? Evet. Hastalıktan mı öldü?
Ne?
Evet dedi, evet dedi. Sizin hastalık korkunuz, kanser korkunuz var mı? Ses duyayım. Evet diyor. Anneannesinin hastalıklarını almış arkadaşlar. İki hastalıkta benzer hastalığı var. Ve sevgili Özlem birebir bilgi verdi. Değil mi? Duyalım, duyalım.
Evet, evet.
Evet. Özellikle de kanser olma korkunuz var değil mi? Bu eksen karakter birebir almış. Bravo Özlem. Evet, alalım bilgiyi. Buyurun. Gelen bilgiyi alalım.
Ben babasıyım.
Bravo, babasıyım dedi. Evet.
Çok güvensizim.
Hayata karşı güvensiz. Kendisinde hayata karşı güvensizliği var.
Dengede kalamıyorum.
Evet. De
Babadan geliyor.
Bravo. Peki babanın küs olduğu birileri var. Sevgili danışanımız kimlerle küs ve burada nasıl eksen karakter protokolünü almış? Bakın.
Abim.
Efendim?
Ve genç erkek.
Abimle
Abisiyle küs olduğunu söylüyor. Çünkü burada baba enerjisinden hissediyorum. Çünkü bakın bedensel kalibrasyona baktığınızda babanın öne eğik bak. Eğilmiş. Baba kime eğilir? Ancak babasına eğilir. Kendi babasına eğilmiş. Çünkü kendi babası onu bir şekilde hayatta onaylamamış. Bizim sevgili danışanımız da kendi babası onaylamamış. Babasını babası onaylamamış. Burayı da kendi e, sevgili danışanımız da kendi babası onaylamamış. Ne oluyor? Böylelikle kendi çocuğu ve kendi eşi de onaylamadığı ilişkiler yaşıyor. Değil mi canım? Bir duyalım. Evet diyor. Evet, babasındaki güvensizlik protokolünü almış. Bu ne demek oluyor? Kendini hayatta güçlü hissedememe, özellikle de kendini güçlü hissedecek olayların içine girip oralarda güçsüz olduğunu, kadınım çünkü çok güçsüzüm. Doğum anına gittiğimizde de istenmeme duygusu var, erkek beklenmiş. Oradan buraya kadar da bu istenmeme duygusunu getirmiş. Değil mi? Ses duyayım ama.
Evet.
E, ses duyayım canım.
Evet.
Senden.
Meral, Meral Hanım.
Evet, duyayım ki çözülsün bu iş. Evet mi, hayır mı?
Doğum anı.
Hı.
Benim bildiğim hayır.
İstenmeme duygunuz var.
İstenmeme ama cinsiyet olayı kesinlikle istenen.
Yaşlı bir annenin,
Babaanne sizi istememiş.
yaşlı bir annenin çocuğuyum ama kız olduğum için kabul edildim.
Evet. Evet.
İstenmeme durumum var.
Evet, istenmeme, yani burada erkek ya da bayan değil.
Erkekten sonra kız olduğum için
Heh. Ama burada yine de erkek olsa iyi diyen bir babaanne var diyorum. Ya da babaanneye bağlantılı bir yaşlı enerji veriyor orada. Heh, halan. Yine dediğim çıktı mı? Çıktı. Alanı zorlamayın arkadaşlar ya. İlla orada zorluyorsunuz. İlla orada bir direniyorsunuz. Hiç önemli değil. Ben kırılmam, kızmam, yargılamam. Siz kendinize yaparsınız. Zor olsun ve güzel olsun, değerli olsun. Kodunuzu çalıştırıyorsunuz burada. Evet. Devam edelim. Buraya devam edeceğiz. Oraya, orası verdik bilgiyi. Evet. Şimdi burası biraz kesiyor bilgiyi. Yani kesiyor, bir durduruyor, durdurmuyor. Yani buraları, burayla ikisini başka yere sokabiliriz. Evet. Evet sevgili Özlem ve sevgili Deniz. Daha önce okuma yapabiliyor muydunuz?
Hayır.
Hayır dedi Denizciğim. Hayır. O zaman ilk defa bilinçaltı okudular. Alkış. Buyurun buraya verelim. Evet. Sıra burada. Bir de buraya bakalım değil mi? Evet, gelen bilgileri alalım. Buyurun.
Ben yalnızlık hissediyorum.
Sen yalnızlık duygusu hissediyorsun. Evet.
Ama kim olduğunu
Tamam, kim olduğunu bırak, anlat. Yalnızlık duygusu var. Terk edilmiş hissediyor. Sanki burada bir e, divan var. O divanın böyle tutmuş ağlıyor. Divan var. Divanda böyle ağlıyor. Bu ağlama duygusundan kadın gibi hissettim ben. Sanki burada terk edilmiş, değil mi?
yalnızlığı seviyorum.
Evet. Kocası nereye gitmiş onun? Asker miymiş kocası? Seyahat, seyahate mi çıkmış? Ne oluyor?
Uzun bir yola gitmiş yani.
Hı.
Böyle tünel gibi bir yerde.
Heh. Tünel gibi uzun bir yol. Evet. Şimdi sor bakalım kimmiş o? Sevgili danışanımın hayatındaki bu eksen karakter kimmiş? Efendim? Geldi bilgi. Ne dedin?
Babası mı?
Babası, evet, babası. Babası devamlı yolculuğa gittiği için, uzak uzak yerlere gittiği için ben evlenmeyeyim, erkekler gider kodu var eksen karakter olarak, değil mi Emekçiğim?
Evet.
Evet, baban nereye gidiyordu?
Şehir dışına.
Şehir dışına. Gördünüz mü? Tekrar söyleyeyim, bu benim yeteneğim değil, onun bana izin vermesiyle alakalı. Ve bunu herkes yapabilir. on sekiz yaşında olurmuş, herkes yapabilir. Sadece izin veriyor ve güveniyor. Alan kapattığında da kişi söylerim, bak alanı kapatıyor derim. Evet, bunlar hep tecrübeyle oldu yani. on yedi yıldır bu işin içinde olup günde işte on seans yapınca bu tecrübeye eriyorsunuz. Nasıl bir doktora gidiyorsunuz hemen sen şu hastasısın diyor, bir diyebiliyor ya. Ya da bak sevgili fizyoterapistim var, şuraya yapayım iyileşir diyebiliyor. Bu da benim işte uzman, uzmanlaştığım yer. Evet, bilgiyi verelim.
Karanlık ama bir mavinin e, içerisinde bir şey var, ışık var. Yani etraf karanlık.
Evet.
Korku,
Evet. Şimdi burada mesela anneyi anlatarak babayı verdi. Gördünüz mü bize? Yani hem anneyi anlattı hem babayı verdi. Yani bu muhtemelen burası da anne. Annenin yalnız duygusu tamamen alanda esiyor şu anda.
korku hissediyor.
Hı.
Yalnız olmadığını düşünüyor ama yalnızlık hissediyor.
Ben başka bir şey soracağım size, size, eksen karaktere. Ee, neden görülmediğini düşünüyor?
Değer verilmiyor.
Hı. Kim değer vermiyor? Kayınvalidesi mi değer vermiyor? Ha?
Eşi de değer vermiyor. Kayınvalidesi
Kayınvalidesi mi değer vermiyor? Kayınvalidesi mi suçluyor?
Evliler.
Ne emek ananı? <laughs> Evet, değil mi? Evet. Peki sen annene benzememek için e, anneannen gibi olmuş olabilir misin? Her şeye burnunu sokup karışıyor olmuş olabilir misin? Burada bir anneannen olmuş olabilir mi anneannen? Evet. Bu arada saçının rengi beni görmeyin demek için ama göstermek için yapıyor. Beni görmeyin, beni beğenmeyin diyor. Onun için mor yapıyorum diyor. Ama aslında amacı beni görün diyor. Beni görün, ben her şeyi hallederim diyor. Ve onun için de her şeye koşuşturan önce emek. Değil mi emeğim?
Evet hocam.
Evet. Evet. Şefikacığım daha önce okuma yapabiliyor muydun?
Yok hocam, ilk defa.
Evet. Melsa? Evet, alkış!